Şehrimizde bir UFO belirdi ve yavaşça süzülerek şehrin ortasına indi. Hiç kıpırdamıyor ve ses de çıkarmıyordu. Anlaşılan şehirlilerin dikkatini çekmemişti. Ama bu UFO'nun içerisinden bir uzaylı çıktı ve şehirde yürümeye başladı. Bu uzaylıyı gören Kerem komiser dışarı çıkıp uzay aracını incelemeye başladı. Bakalım bu durumu nasıl düzeltecek?
Allah Allah ya, bu ne kardeşim böyle? Hayatımda daha önce hiç böyle bir şey görmedim. O geçen yeşil şey neydi öyle ya? Bir an korkudan altıma bırakacaktım. Ben bunu bir bizimkilere sorayım. Evet, bunu ancak birlikte bulabiliriz. Ben de gidip zenginle fakiri bulayım.
Hayır çocuklar, o okula gidilecek, anlaşıldı mı? Kimse sıkıntı çıkartmayacak. Ayrıca okul arkadaşlarınızı dondurmayı bırakın bakayım.
Evet çocuklar, anneniz doğru söyler. Çocukları niye donduruyorsunuz? Bu çok kötü bir şey.
Ama abi babacım ya, babacım bana vuruyorlar, ben de donduruyorum.
Bundan sonra dondurmayacaksınız, anlaşıldı mı?
Tamam ya, anlaşıldı.
Allah Allah, o garip şey ne öyle ya? Aşkım onu daha önce görmüş müydün?
Hayır görmedim. Öyle bir şeyin olduğunu bile bilmiyordum. Oradaki o şey ne öyle havada kalıyor.
Ay ben de anlamadım. Yine zengin ve fakirin yaptıkları bir şeydir.
Beni yakalayamazsınız ki, beni yakalayamazsınız ki. Zengin zombi her zaman kaçar.
Hayır zengin zombi gel buraya, seni yakalayacağım ben. Aha da rüzgar sağdan soldan kıstırın.
Hop denedim kardeşim, bir şey yapmadım, yakalayamadım ya. Şuradan gideceğim o zaman, tamam öyle yapacağım.
Çocuklar koşturmayın, durun.
Geldim arkadaşlar, geldim, tamam, yakalamaya çalışıyorum, yakalamaya çalışıyorum. Oğlum ya, önüme geçmeyin ya.
Dedim cece, beni asla yakalayamazsınız. Hey çocuklar, bir uslu durun, konuşuyoruz şurada.
Ben köşeden sıkıştıracağım. Hadi bakalım şuradan şöyle yakalamaya çalışıyorum.
Ah, bu çocuklar var ya, bu çocuklar kafayı yedirtecek bana.
Zengin kardeşim bizi şimdi niye karda kışta buraya getirdin? Burası buz tutmuş oğlum, nasıl yarışacağız? Yarışmaya geç, ben nasıl balık olacağım? He, birader ben onu hiç düşünmedim biliyor musun ya? Ben yine su akar diye düşünmüştüm de su vallahi hiç akmıyormuş burada. Of birader, ben de diyorum niye buraya geldik? Sen cidden bu havada yüzmek mi istiyorsun? Ne oğlum, yüzeceğim ne var? Ben her sabah soğuk suda duş alırım, tamam mı? Oğlum ben soğuktan etkilenmem. Kardeşim sen bana birini hatırlatıyorsun ama kimi hatırlatıyorsun? Ben hala çözemedim biliyor musun? İyi, çözünce bana da haber ver. Benim gibileri bulmak zor. Allah'ım delirteceksin şimdi beni. İnelim şuradan kardeşim ya. Ya fakir, buraya böyle fön makinesi tutsak erimez değil mi kardeşim? Kardeşim buraya alev silahı getir, yine erimez bu. Yazı beklemek zorundayız. Of ya, keyifle bir yüzemedim bile ya. Neyse gel gidelim kardeşim. Oo zengin fakir burada mısınız kardeşim? Bekleyin, yanınıza geliyorum. Olduğunuz yerde kalın bakayım he. Oğlum sizi bulmak için var ya çok uğraştım. Kerem oğlum ne oldu? Ne bu acele? Söylesene bize de. Kardeşim çok kötü bir şey oldu. Allah Allah Kerem komiser ya. Vallahi oğlum patlatacağım bir tane kulağına. Ne oldu oğlum söylesene. Tamam söylüyorum ya, vurmayın bana. Şehre bilinmeyen bir nesne geldi. UFO'ya benziyordu. Ne?
Bilinmeyen nesne mi? UFO'ya mı benziyordu? Şimdi de zombiler mi? Yok birader, ne zombisi ya, sen karıştırdın herhalde. Uzaylılar gelmiş olmalı. Uzaylılar mı? Oğlum uzaylılar ne alaka ya şimdi? Oradan bakınca her şeyi biliyor gibi mi gözüküyorum kardeşim? Ne bileyim ben, ne alaka? Allah Allah, uzaylılar ne alaka ya? Oğlum kafayı üşüteceğim la ben. Dur kardeşim dur. Bunun da bir çözümünü buluruz. Biz de oraya götürsene Kerem. İyi tamam, hadi takip edin beni, götüreyim sizi oraya. Bu iş çok acele oğlum ya. Ha zengin, ne yapıyorsun oğlum? Önüne baksana ya. Tamam birader, özür dilerim. Tamam yürü işte ya. Ben ne diyorum, bunlar ne yapıyor ya? Tamam hadi gidelim şuradan. İşte geldik kardeşlerim, burası. Baksana şuna, ne kadar garip değil mi? Zengin oğlum bu ne la böyle? Bilmiyorum birader, bu ne böyle? Ve tam da o sırada korkunç uzaylı bebek kar canavarların yanına doğru yürümeye başlar. Allah Allah, bu yaratıklar da kim böyle ya? Çok garip insanlarmış vallahi. Şuraya baksanıza. Alo, siz kimsiniz? Beni duyabiliyor musunuz? Sanıyorum beni anlamıyorlar. Hemen evrensel çeviricimi aktif etmem gerekiyor. Evrensel çevirici aktif ol. Sanırım şimdi ne dediğimi anlayabilirler. Merhaba, merhaba, burada mısınız? Beni duyabiliyor musunuz?
Ay bir böcek, bir böcek var burada.
Hanımefendi, ben bir böcek değilim, ben bir araştırmacıyım. Beni anlayabiliyor musunuz?
Ay bu böcek konuşuyor.
Bakın hanımefendi, ben kötü birisi değilim. Bana bir daha böcek demeyin lütfen.
Aşkım şu böceği al buradan.
Hey yeter artık be, sen bana böcek diyemezsin. Tamam, çipi kafana taktığıma göre artık benim yönetimimdesin.
Emredersiniz efendim. Ne istemiştiniz?
He şöyle ya, ben bir araştırmacıyım. Benden korkmayın, olur mu?
Tamam olur.
Şöyle şu eşine de yapalım aynısını. Çocuklarına da, şu çocuğa da, şuna da yapalım bakalım. Şimdi hepsi benim kontrolümde, çok güzel. Ne isterseniz yapmaya hazırım. Alın bakalım şu çipi, şehirdeki her insana kafasına takın bunu. Ve böylelikle bütün şehri ele geçirmiş olacağım. Bu ne ya böyle? Bütün şehir sizin gibiyse ayvayı yedim ben. En azından böyle hepinizi ben kontrol edeyim. Hı? O ne la öyle? Hı? O ne la öyle? Zengin, zengin Kerem, şuraya bakın, bir böcek var yerde. Bu ne garip bir şey. Oğlum işte bu benim gördüğüm yeşil şey. Şuna bak, çok garip bir şey bu. Oğlum bu ne la böyle? Virüse benziyor. Harbiden kardeşim virüse benziyor ya. Böyle uzaylı mı olur ya? Merhaba arkadaşlar. Bir de konuşuyor mu bu? Evet konuşabiliyorum. Nasıl olur ya? Nasıl konuşabilirsin? Birader kusura bakma ama sen nesin ya? Ben bir uzaylıyım. Şehir benim olacak yakında. Bu dünyada artık araştırma yapacağım ben. Siz de benim yeni kölelerimsiniz. Allah Allah, bu bizimle dalga mı geçiyor oğlum? Ne kölesi lan? Neden bahsediyorsun sen? <laughs> Kardeşim sen rüyanda mısın ya? Yakında görürsünüz. Tüm şehir benim olacak. Çalışmalarıma şimdiden başladım bile. Ne çalışmasıymış bu? Beyni ele geçirme çalışması. Oo, şuraya bakın kimler geliyor. Korkunç polis de katıldı aramıza. Hoş geldin kardeşim. Efendim size geliyorum. Gel oğlum gel, yeter ki bana gel. Hı, ne diyorsun oğlum sen? Efendim kim? Efendime geliyorum. Kerem benim duyduğumu sen de duyuyorsun değil mi kardeşim? Efendim diyor ya, ne diyor bu? Sorma birader, anlamaya çalışıyorum. Oğlum biz ne yapacağız lan şimdi? Korkunç polise hiçbir şey yapamayız ha. Ben size söyleyeyim.
Ne oldu
Ne istiyorsun?
Anne, içimde kötü bir his var. Babam tehlikede olabilir mi?
Yok oğlum yok, baban zengin amcanla kayağa gitti. Nasıl gittiyse artık ben de anlamadım.
Ama anne, çok kötü bir şey hissediyorum içimde. Babam kötü durumda herhalde. Eminsin değil mi? Babam iyi.
Evet oğlum, baban iyi.
Ama anne, ben niye böyle kötü hissediyorum o zaman?
Arkadaşlarınla oynamadığındandır oğlum. Baksana arkadaşların ne oluyor. Sen de git de oyna.
Anne, sen beni anlamıyorsun ya. Babam tehlikede diyorum, anlamıyor musun? Neyse o zaman, beni merak etme. Ben hemen geliyorum.
Hüsamettin oğlum nereye gittin ya? Böyle yapıyorsun, benim canımı sıkıyorsun.
Merak etme Miray, gelir birazdan.
Babacığım, baba neredesin?
He, oğlum Hüsamettin arkana baksana ya. Arkandayım oğlum.
Babacığım, kötü olmuşsun gibi hissettim de hemen geleyim dedim.
Evet oğlum, biraz kötü bir durumdayız. Her şey üst üste geldi de. Oo, bu delikanlının güçlü yetenekleri var gibi. Eğer oğlum elini sürersen seni yok ederim. Anladın mı beni? Pis yeşil yaratık. Oğlun ışınlanabiliyor mu? Çünkü ben öyle gördüm de. Ona da bir çip mi taksam anlayamadım.
Baba, bu bir uzaylı değil mi ya? Ben öyle anladım çünkü.
Evet, ben bir uzaylıyım. Sen de bana benziyorsun. Işınlanabiliyorsun.
Benden uzak dur pis yaratık, seni yok edebilirim. Ben çok güçlüyüm, biliyor musun?
Evet, Hüsamettin çok güçlüdür, pislik yaratık. Seni dövebilir.
Benden güçlü hiçbir şey olamaz. O zaman Hüsamettin'i de alalım öyleyse. Oğlum bundan uzaklaşmalısın.
Peki sen ne yapacaksın baba?
Savaşacağız. Eğer kötü giderse sen müdahale edersin, tamam mı?
İyi bakayım baba, öyle olsun.
Uzay gemisi ışınlanma izlerini sür.
Işınlanma izleri sürülüyor. Sürüldü. Konum bulundu.
Tamamdır uzay gemisi. Işınlanan yere git ve oradaki nesneyi buraya getir.
Anlaşıldı.
O giden ne öyle ya? Nereye gidiyor? Hüsamettin'i bulmaya gidiyor.
Sen ne yapıyorsun kardeşim, neyin peşindesin ya?
Dedim ya, şehir benim olacak. Ben sana şimdi gösteririm şehri.